Merhaba, ben Profesör Doktor Ali Serhan Tarkan, Su Ürünleri Fakültesi Temel Bilimler Bölümü öğretim üyesiyim. Benim temel çalışma konum istilacı türler üzerine ama onun da bağlandığı yer aslında biyoçeşitliliğin korunması. Biyoçeşitliliği tehdit eden birçok faktör var. Fakat bu faktörlerin arasında en önemli olduğunu düşündüğümüz istilacı türlerin yönetimi, bunların yerel ve endemik türleri olan zararlarını anlamaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar tabii çok fazla parçası var bunların. Arazi çalışmaları yapıyoruz. Daha sonra gelip laboratuvarda araziden elde ettiğimiz materyali değerlendiriyoruz. Dolayısıyla da ve bunların en sonunda da analizlerin yapılması ve bunun bütün bilim camiasına aktarılması söz konusu. Bu çalışmaların yapılmasında bazı yollarımız var. Bu yollar önemli. İlk başta bu istilacı türlerin arazi şartlarında doğada elde edilmesi. Bu elde edilme işlemlerinden sonra, yani arazi örneklemelerinden sonra bunların laboratuvara getirilmesi ve çeşitli işlemlerden geçirilmesi gerekiyor. Bu anlamda da aslında çok farklı bileşenleri var yaptığımız çalışmanın ve bu çalışmaların bir de tabii sosyoekonomik çıktıları da var. Bunların halka etkileri nasıl oluyor? İstilacı türlerin zararlarının ekonomik etkileri, sosyoekonomik etkileri neler? Sadece ekolojik etkileri değil, bunları da görüyoruz aynı zamanda. Bunun tabii birçok yansıması var. Turizme olan yansımaları var. Yine eğitim olarak yaptığımız bazı projelerde bunları bazı Balkan ülkelerine anlattığımız, oraya gidip bu konularda yüksek lisans doktora dersleri bile müfredatlarına önerdiğimiz bazı projelerimiz var. İstilacı türlerle yürüttüğümüz, en güncel olarak yürüttüğümüz olan farklı istilacı türlerin öncelikle dağılımlarını, Türkiye içerisindeki iç sularındaki ve karasal ortamlardaki dağılımlarını anlamayı, daha sonra bunların izlenmesini ve sonrasında etkilerini, en son olarak da bunların nasıl yönetilmesi gerektiğini içeren bir projemiz var. Bu projenin sonucunda ortaya çıkan şey de temel olarak şunu görmek istiyoruz. Doğaya zarar veren, ekonomiye zarar veren bu türlerin kontrol altına alınması, gerektiği zaman ortadan kaldırılması ve bunların en iyi yönetimiyle ilgili de önemli yönetmelikleri, kanunları ortaya çıkarmaya yönelik çalışmalarımız var. Örneğin tatlı su balıkları türleri özelinde bakacak olursanız bu göllerde amatör olarak balıkçılık yapan ya da olta balıkçılığı yapan yerel halkın çok fazla zarar gördüğünü, bu istenmeyen türlerin onların normal şartlar altında avladıkları türlerin yerlerini aldıkları, dolayısıyla da onları iyi bir şekilde artık eskisi gibi avlayamadıklarından dolayı da büyük şikayetler var. Bu konuda şikayetlerin çoğu da bu balıklar buraya geldi, bizim her zaman bildiğimiz, sevdiğimiz balıkları ortadan kaldırdı. Bununla bizi nasıl mücadele edeceğiz? Bu gitsin, yerine bizim eski balıklarımız gelsin dedikleri durumlar olabiliyor.
Bunun dışında da tabii o bölgeler genelde rekreasyon alanı olarak kullanılan yerler. Oraya geliyorlar, işte pikniklerini yapıyorlar, mangallarını yapıyorlar belki. O bölgeleri çok aktif bir şekilde kullanıyor insanlar. Suların bu şekilde bozulması, istilacı türlerin etkisiyle o gölün içerisindeki balık faunasının, bütün gölün florasının bozulması hiç istenmeyen bir durum. Dolayısıyla da halk çoğunlukla bu durumdan ciddi derecede rahatsız ve çözülmesini biz bilim insanlarından bekliyor. Ekibimiz aslında oldukça büyük. Ekolojik gruptan sosyoekonomik gruba kadar olan çok geniş bir yelpazede çalışıyoruz. Core ekip olarak baktığınız zaman bir 7-8 kişilik bir ekibiz aslında. Fakat bunun yanında bize yardımcı olan bursiyerler, öğrencileri de kattığınız zaman 14-15 kişilik bir ekibe çıkıyoruz. Ama bu sadece bizim üniversitemiz için böyle. Büyük bir network'e ihtiyacımız olduğu için de diğer üniversitelerden de kendi konu uzmanlıklarıyla ilgili ortaklaşa çalışmalar yaptığımız araştırıcı hocalarımız var. Toplamda tabii bu anlamda 30-40 sayılarına ulaşıyoruz. Uluslararası bağlantılarımızı da işin içine katarsak tabii bu sayı daha da artıyor. En azından bir 60-70 civarı bir sayıya ulaşmamız söz konusu bu durumda. Projelerimizde en büyük destekçimiz tabii üniversitemiz. Bu sağladığı laboratuvarlar, bize çalışma imkanları o anlamda bizim bütün çalışmalarımızın yapabilme imkanının temelini oluşturuyor aslında. Ama dışarıdan aldığımız dış kaynaklı fonlar da başta TÜBİTAK ve Avrupa Birliği projeleri olmak üzere bizim çalışmalarımızı daha büyük çapta gerçekleştirmemizi sağlıyor. Bunun yanında bu projeler sayesinde de projeler içerisinde çalışan öğrenci ve bursiyerlerimize de burada üniversitemizde ya da Muğla'da kalma imkanı sağlayabiliyoruz. Onlara burslar sağlayabiliyoruz. Özellikle son yıllarda hem TÜBİTAK'ın hem de Avrupa Birliği'nin bu anlamda verdiği burslar ciddi derecede arttı. Dolayısıyla da bizimle çalışan öğrencilerimiz, bursiyerlerimiz bu anlamda memnun olarak bizimle çalışmalara katılmaya devam ediyorlar. Yaptığımız çalışmalar kapsamında 7,5 milyon euroluk bir Avrupa Birliği projesine başvurma şansımız oldu. Bu proje tabii biz yürütücü kurum olarak rol aldık ancak 5 ayrı Akdeniz ülkesinin de katılımıyla oldukça büyük bir proje oldu. Türkiye'den üniversitemizin koordinatörlüğünde bir başvuruda bulunduk. Bu koordinatörlüğümüzü de üniversitemizden Su Ürünleri Fakültesinden Nurçin hocamız üstlendi. Ama tabii Türkiye'den başka üniversiteler de var. Akdeniz ülkelerinden de İtalya, İspanya, Yunanistan ve Hırvatistan'dan da üniversitelerden de konuyla ilgili diğer katılımcılar var. Oldukça büyük bir proje. Öncelikle Akdeniz bölgelerinde seçilmiş alanlarda bütün karbon döngüsünü anlamaya çalıştık. Çünkü projedeki ana hedefimiz biyoçeşitliliğin korunması ile ilgili olarak karbon emisyonlarını azaltmak, karbon ayak izlerini takip etmekle ilgiliydi. Elde ettiğimiz ürünlerden de yani atık olarak ifade edilen ürünlerden de biyo ürün olarak kullanma yoluna gitmeyi hedefledik. Sonunda da bütün bu elde ettiğimiz sonuçlardan da bir sirküler ekonomi dediğimiz döngüsel ekonomi mantığıyla da araziden artık insanların çatallarının ucuna kadar gelecek olan bir süreçte Ki ekonominin iyi bir şekilde yönetilmesine yönelik bir proje teklifimiz oldu. Bu proje geçerse hem ciddi bir kaynağımız olacak. Bu tabii bursiyerler için, öğrenciler için olduğu kadar bizim için de çok önemli olacak. Aynı zamanda ülkemiz için de önemli olacak. Çünkü çok ciddi bir bütçesi olan ve daha önce hiç yapılmamış çok önemli işleri yapmış olacağız. Biz üniversite olarak bunun yürütücülüğünü yapıyoruz. Dolayısıyla bizim koordinatörlüğümüzde gelişiyor proje.